Aleykümselam Yusuf Zahit, Eda Nurhan, Muhammed Koten, Eda Ekin, Esra Durmaz, Muhammed Koten, Beyza Nurbal, Bilal Günen, hepiniz hoş geldiniz. Evet, yanlış anlamadıysam Sivas'tan da katılımcılarımız var. Sivas'a selamlar. Yarışmamız az sonra başlayacak. Şu an 35 kişiyiz. Tabii öncesinde sizlerle kodumuzu paylaşacağız. Ses konusunda sizden bir geri dönüş almak istiyorum. Acaba ses nasıldır şu an? Kaşifan Gençlik, hoş geldiniz. Aleykümselam. Ufka Yolculuk Amasya aramızda. Amasya'ya selamlar yolluyoruz biz de. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Sesi kendi cihazlarınızdan önce bir deneme şansınız varsa, aynı odada çift cihaz açıyorsanız acaba bir kontrol edebilir misiniz? Cihazlarınızın sesine de bir bakma şansınız var mı acaba? Çünkü şu an ben bilgisayarımdan kontrol ediyorum. Denizli Asil Gençlik. Aleykümselam, hoş geldiniz. Bizden de sizlere ve Denizli'ye selamlar. İstanbul Atik Gençlik. Aleykümselam, hoş geldiniz. Evet, aslında biz bugün son denemelerimizi yapmıştık. Açıkçası hani kendi aramızda bir deneme yayını yapalım diye düşünmüştük. Fakat şu an 49-50 kişi olduk. Bizim için gerçekten güzel bir sayı oldu bu. Ankara Asiller de aramızda. Aleykümselam, hoş geldiniz. Şu an Türkiye'nin dört bir yanından, farklı illerden katılımcılarımız var.
Gerçekten ben de açıkçası bu kadar çok farklı katılım olacağını düşünmemiştim. Teşekkür ediyoruz sizlere. Yazıları tam görebileceksiniz. Zaten ben de eş zamanlı olarak sizlere okumuş olacağım soruları ve şıkları. Maalesef bugün bir deneme yayını yapalım dediğimiz için ödül ayarlayamadık. Fakat eminim ki yarınki yarışmalarımızda, sonraki günkü yarışmalarımızda kulübümüz ödül hazırlayacaktır. Bugün tüm katılımcılarımıza, tabii özellikle derece yapacak katılımcılarımıza kucak dolusu sevgiler sunacağız. <laughs> Yusuf Zahit Kılıç, tabii ki ismini okurum. Geldiğin için teşekkür ederiz. Şimdi kısaca başlamadan önce, evet, Abdurrahman abimiz bizlerle. Kendisi ödüllerimiz için sponsorluk yapacağını söylüyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Özel olarak da kendisini özlediğimi belirtmek istiyorum. Gülistan Gençlik, hoş geldiniz. Aleykümselam. Kısaca sizlere yarışmadan bahsedeyim ben başlamadan hemen önce. İlk defa katılanlarımız olacaktır. Az sonra ekranımıza bir kod gelecek ve gelen kodu kendi tarayıcınızda açtığınız kahoot.it adresine yazıyorsunuz. Tarayıcıdan kahoot.it adresini açınca önünüzde çıkan satıra da yansıttığımız kodu yazıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra önünüze çıkan satıra ise adınızı ve soyadınızı yazıyorsunuz. Sonrasında zaten bizim önümüzdeki ekranda isimleriniz düşmüş olacaktır. Yarışmayı da peşinden başlatmış olacağız. Şimdi dilerseniz kodumuzu alalım.
Evet, kodumuz geldi. 45 93 675. Furkan Tetik katıldı bile. Eda Nur Han ikinci katılımcımız. Gökhan Ören, Tuğrul Çekirdek, Sümeyra Şen, Esat Tetik, Şeyma Zay, Umut Karayiğit, Yusuf Yılmaz, Rabia Işık, Edibe Sare, Ümran Tetik. Takip edemiyorum. Evet, Yasemin Kaptan, Esat Bal geldi. Ali Ezer, Alp Caner Fidan. Zahit Selim Yılmaz'dır diye düşünüyorum. S'ye Sami Yılmaz, Esra Durmaz, Beyza Nur Bal, Serdar Bal. Evet, şu an 74 kişi olduk. Biraz daha bekleyip yarışmamı, kendi saatimi de kontrol edip başlatmak istiyorum. Hala katılımcılarımız geliyor. En son Zeynep Günen, Yasemin Yurdakul, Feyzullah Orhan katıldılar. Emir Lafçı 80. katılımcımız, Abdurrahman Salım, Yusuf Enis Bal. Yusuf önceki bugün öğlen yaptığımız deneme yayınımızda bizim birincimizdi. Umarım bugün de bir birincilik bekliyorum. İstanbul Kotku'dan selam söylüyor Gökhan Ören liderim. Aleyküm selam. Teşekkür ediyorum kendisine katıldığı için. Deneme yayınlarımızda da kendisiyle yardımlaşmıştık. Sağ olsun. Görüntü ve sesin iyi olduğunu söylüyor Cihan Şahin. Muhammed Koten Üsküdar'a selam söylüyor. Eda Nurhan Sivas Enerji Gençlik'ten selam söylüyor bize. Aleyküm selam. Teşekkür ediyoruz. Biz de Sivas'a ve Enerji Gençliğe selamlarımızı gönderiyoruz. ÇASGED Çanakkale ailesi olarak. Muhammed Koten Üsküdar Çamlıca Lisesi'ne selam gönderiyor. Evet, şu an 96 tam başlatalım mı derken yeni katılımcılarımız bizlerle birlikte oldu. Şu an 101-102 kişi olduk.
İstanbul Atik Gençlik, teşekkür ediyoruz. Biz de sizlere sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. İstanbul Atik Gençliğe. Evet, 108 kişi olduk. Dilerseniz oradan ekrandan kendi isminizi kontrol edebilirsiniz. İsminde hata olan varsa, çünkü peş peşe kodla ismi karıştırmış olabilirsiniz. Ben ilk deneyişimde karıştırmıştım örneğin. Çıkış yapıp tekrar aynı kodla giriş yapabilirsiniz. Örneğin bu B diye yazan kişi muhtemelen karıştırıp bir hataya düştü. Çıkış yapıp aynı kodla girdiğiniz takdirde isminizi daha düzgün yazma şansınız olacaktır. Şu an 110 kişi olduk. Evet. Bu arada bana da mesaj geliyor kulüp yönetimimizden. İlk 3'e girenlere fidan kartı hediye ediyormuşuz. 114 kişi olduk. Evet. Tekrar duyurayım. 115 kişi olduk. Turan Kayahan, hoş geldiniz. İlk 3'e girenlere kulüp olarak fidan kartı hediye ediyoruz. Evet, şimdi müsaadenizle yarışmamızı başlatıyorum ve ilk soru geliyor ekrana. İbrahim Keskin son olarak katıldı. Şimdi başlıyoruz. İlk sorumuz. Hangisi Çin'in Wuhan kentinde çıkan yeni tür koronavirüsün semptomları arasında değildir? Nefes darlığı, ishal, kuru öksürük, manik davranışlar. Evet, bu arada yorumları okuyorum. Evet, ben Furkan Seha, Muhammed Koten. Memnun oldum bu arada tanıştığımıza. Evet, 58 kişi doğru cevap vermiş. Koronavirüs bildiğiniz üzere yeni tipi COVID-19 olarak adlandırılıyor. Şu an Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi ilan edildi. Semptomları arasında ateş, nefes darlığı, kuru öksürük, ishal var. Manik davranış dediğimiz enerjinin çok yüksek olması ise maalesef görülmüyor hastalık semptomları arasında ve scoreboard'umuz, puan tablomuzu görüyoruz. Ebu Bekir Koten birinci, Esat Bal ikinci, Umut Karayiğit üçüncü, Fatma Koten'le Mebrure Yurdakul da gerisinden takip ediyorlar.
Şimdi ikinci sorumuz geliyor. Hangisi Çanakkale'mizde bulunan antik kentlerden değildir? Antifellos, Alexandria Troas, Apollon, Smintheus, Parion. Bildiğiniz üzere Çanakkale'miz birçok medeniyete ev sahipliği yapmış tarihi bir şehir. Pek çok uygarlık gelip geçti. Biz de eski antik kentlerle ilgili bir soru hazırlayalım dedik. Süremiz doldu. Evet. Sanki biraz eleyiciliği oldu gibi sorumuzun. Antifellos antik kenti Kaş'ta bulunmakta. Öbür antik kentlerimiz ise Çanakkale sınırları içerisinde bulunmakta. Şimdi puan tablomuzu tekrar bir gözden geçiriyoruz. Esat Bal birinciliğe yükseldi. Sami Yılmaz, Semih Yılmaz 2 ve 3. Zahit Selim 4. Fatma Koten de 5. oldu. Yılmaz ailesini şimdiden tebrik ediyoruz. İlk 5'te 3'e girdiler. Şimdi 3. sorumuz. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerimizin sayısını soruyoruz size. 23, 25, 27 ve 29. Evet, bu sorumuz biraz hızlı cevaplandı. Şimdiden 100 kişiye ulaştık. Evet, doğru cevap 25'ti. 25 peygamberimizin ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmekte. 87 kişi doğru cevap verdi sorumuza ve puan durumu. Sıralamamız değişmedi şu an. O zaman sıradaki soruya geçebiliriz. Ve sıradaki sorumuz geliyor. Dur Yolcu hangi şairimize aittir? Çanakkale'mizde yine özellikle feribotla geçerken ya da bir gün kordonda yürürken sürekli gözünüze çarpan, boğazı geçen gemilerimizin selamladığı Dur Yolcu olarak bildiğimiz şiir. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Evet, bu da eleyici bir soru olmuş. Herkes, ben de açıkçası ilk öğrendiğimde Mehmet Akif Ersoy'un sanıyordum. Fakat Necmettin Halil Onan'ın şiiridir. Uzun bir şiirdir. Yanlış bilmiyorsam 8-10 kıtadan oluşuyor. Çanakkale'mizde ilk iki dizesi yazmakta ve puan durumumuz.
Evet, sıralama biraz değişti şimdi. Sami Yılmaz birinciliğe yükseldi. Peşinden Zahit Selim ve Semih takip ediyor. Serdar Balla, Yusuf da arkasında seyrediyor. Ve sıradaki sorumuzu alıyorum. Beşinci sorumuz sizlerle. Hangi iki nota tampere sistemde yarım aralıklıdır? Evet, bildiğiniz üzere müzik nota sistemleri üzerinden giden bir sanat dalı. Biz de burada tampere sistemi sorduk. Evet, tampere sistemde mi, fa ile si, do notaları arası yarım aralıklıyken öbür notaların arasındaki sesler tam aralıklıdır. Bu nedenle doğru cevabımız mi, fa'ydı. Bu da eleyiciliği biraz yüksek sorularımızdandı diye düşünüyoruz. Dilerseniz şimdi puan durumumuza bir daha göz atalım. Son puan durumumuza bakınca Sami Yılmaz, Semih Yılmaz, Sait Selim beşinciliğe Yusuf Enis yükseldi. O zaman şimdi altıncı sorumuz sizlerle. Huzur Sokağı romanının yazarını sorduk sizlere. Şule Yüksel Şenler, Mustafa Kutlu, Elif Şafak, Halide Edip Adıvar. Evet, Huzur Sokağı bir zamanlar dizisi de çekilmişti. Eski bir roman kendisi. Özellikle dizisi çekilince daha da bilindi. Evet, şimdi sonuç ekranı geldi. 92 kişi doğru bildi. Şule Yüksel Şenler'di. Kendisi aslen Kıbrıslıdır. Ülkemizin yetiştirdiği nadide yazarlardan, düşünce insanlarından birisidir. Geçtiğimiz sene kendisini kaybettik. Kendisine rahmet diliyoruz. Rahmetle ve minnetle anıyoruz. Ve puan durumumuzu görelim. Puan durumunda ilk 3 değişmedi. Dördüncülüğe yükseldi Yusuf Enis. Mustafa Kerim ise beşinciliğe yükseldi. Sıradaki sorumuzu alalım şimdi. Yedinci sorumuz. Orhun abideleri kimin adına dikilmemiştir diye sorduk sizlere. Vezir Tonyukuk, Kutluk Kağan, Bilge Kağan ve Kültigin.
Sesimin az geldiğini yazmışsınız. Açıkçası şu an kulaklığımın mikrofonunu kullanıyorum ama evet, buna da 39 kişi doğru cevap vermiş. Cevabımız Kutluk Kağan'dı. Orhun abidelerimizde Vezir Tonyukuk, Bilge Kağan ve Kültigin adına dikilmiştir. Fakat Kutluk Kağan adına dikilmemiştir. Evet, ilginç bir şekilde sıralamamız değişmedi bugün bu yarışmada ve sıradaki sorumuzu alıyorum. 8. sorumuz sizlerle. Resimde gördüğünüz bayrak hangi ülke bayrağıdır? Avusturya, Kanada, Peru ve Bahreyn. Evet, şu an 50 kişi cevap verdi sorumuza. Son 5 saniyemiz kaldı. 95 kişi cevapladı sorumuzu. Doğru cevabımız Bahreyn'di. 58 kişi doğru cevapladı. O ülkemizin bayrağı Bahreyn'in bayrağıydı. Ve puan durumumuza bakalım. Semih Yılmaz ikinciliğe yükseldi. Sami Yılmaz'ı tabiri caizse sollayarak birinciliğe çıktı. Yusuf Enis üçüncü, Mustafa Kerim'le Arif Kamil Bal ise arkasından takip ediyor. Son sorularımıza yaklaşıyoruz şimdi. Gitgide sonucumuz biraz daha netleşmeye başlayacak ve 9. sorumuz. Bir gün kaç saniyedir diye sorduk sizlere. 86.400, 8640, 8460 ve 84.600. Ben bile okurken şimdi bir kafam karıştı, zorlandım. Bir günün kaç saniye olduğunu sorduk. Açıkçası ilk görüşte gerçekten kafa karıştırıcı bir soru şıkkı dizayn etmişiz ve süremiz doldu. 52 kişi doğru cevap verdi 86.400 ile ve değişen puan durumumuza baktığımız zaman ise Beyza Nur Bal 5.liğe yükselirken ilk 4'teki sıralamamız değişmedi. Şimdi son sorumuz. Evet, son sorumuzu alıyorum. Son sorumuzun avantajı olacaktır sizlere. Çift puan veriyoruz. 2 kat puanlı sorumuz ve sorumuzu ekrana getiriyorum.
19. yüzyılda Kafkasya halkının Rus zulmüne karşı direnişinde önemli rol oynamış lideri sorduk sizlere. Osman Paşa, Ali Paşa, Şeyh Şamil ve Şeyh Galip şıklarımız var. Bakalım son sorumuzda sıralamamız nasıl olacak? Evet, süremiz doldu ve 73 kişi doğru cevap verdi. Bakıyoruz son durumda puan sıralamamıza. İlk 3'te 10 sorunun 9'unu doğru cevaplayarak Yusuf Enis Bal, ikincilikte Sami Yılmaz ve birinci sırada da Semih Yılmaz var. Dördüncü sırada Mustafa, beşinci sırada ise Beyza Nur var. Kendilerini tebrik ediyoruz. Dereceye giren yarışmacılarımız bizlere Instagram hesabımızdan yazabilirse kendilerine Çeküt'ten birer fidan hediye ediyoruz. Katılan bütün yarışmacılarımıza teşekkür ediyorum. Bu deneme yayınımızda bizleri beklediğimizin çok üstünde bir katılımla karşıladınız. Hepinize sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Sonraki yarışmalarımızda ve faaliyetlerimizde görüşmek üzere diyoruz. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.